Merhaba arkadaş. Bugün babamı gördüğünüz gibi Medal of Honor oynuyoruz. Medal of Honor. Bunu aslında bilgisayardan ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Biraz zorması şey zor. Şimdi ben geçiyorum. Benim ismim Ali Miraç, babamın ismi Onur. Tanıştırayım size. Şimdi Medal of Honor oynamaya geçelim bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi hem Medal of Honor oynuyoruz. Göstereyim. Burada görüyorsunuz. Medal of Honor'ın işte böyle. Bak burada bu biziz. Geziyoruz şu an. İşte burada geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Medal of Honor oynayacağız.
Hangi bölümdeyiz oğlum?
Yani çok Sicilya'da değiliz ki.
Sicilya'dayız. Sicilya. Sicilya.
İtalya'da değil.
Tamam, İtalya Sicilya'dayız işte.
Sicilya'da yani İtalya askerleriyle savaşıyoruz. Şimdi bizim YouTuber kanalımız var. Neden biliyor musunuz? Şimdi bak. Şu an biz size söyleyeyim, biz Amerikan askerleriyiz. Onlarsa İtalya yani. Baba neydi?
Sicilya.
Sicilya. İlk önce hangisiyle başlamıştık babacığım?
Önce hangisiyle başlamıştı? Tunus. Tunus.
Evet, Tunus'u yenmiştik. Gördüğünüz gibi Tunus'u hallettik. Şimdi de şeye başladık. Bir de arkadaşlar bunu yüklerseniz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ama her bölüm geçtiğinizde silahlarınız ayrılıyor. Yani bazukanız ayrılıyor, sniper'ınız ayrılıyor. Yani böyle her bölüm geçtiğinde şey, e, silahlarınız gidiyor. Bak sadece bir tane güçsüz silahlar kalıyor. Yani gördüğünüz gibi. Korktun mu? Burada da renk şemsiyemiz var. Dönsün renk şemsiyesi. Dön dön dön. Renk şemsiyesi. Babam.
Baba, aklıma bir fikir geldi babam.
Sen bana gelip yardım eder misin lütfen?
Biz artık YouTuber'lardan olalım mı? Yuppi, Party Panik'te çekelim mi o PlayStation alınca?
<laughs> Çekeriz.
Ama buradan buraya bağlayalım. Zaten Party Panik'i nasıl yükleyeceğiz ki televizyona baba? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilerliyoruz ilerleye ilerleye. Bizim adam
Kaldık burada, ne yapacağız?
ne diyor bakalım.
Airborne.
Ben senin telefonunu vereyim. Airborne. Ben alırım. Türkçeden İngilizceye çevirmeyi aç ben.
Bunu bir durduralım bakalım.
Durdurması yoktu bunun.
Bu videoyu kapatalım. Şuraya geçelim. Tekrar başlatırız, olur mu? Şimdilik
Bir sonraki bölümde bay bay.
şimdilik.